Sevgili Aslan Burcu, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Umarım iyisin. Şu an enerjili bir bakım yapıyoruz. Şu anda neler var bir bakalım. Niyetlerinizi tuttuysanız, niyetler hazırsa şöyle bir bakalım. Aslında net şekilde çıkan şurada bir sırt sırta dayanma hali var. Bir şeyden güç alma, güç bulma haliniz var. Ve bu şeyin içerisinde de E harfi çıkmış. E harfi var. Öyle gözüküyor. Bir E harfine sırtını dayamışsın. E harfli olan bir şeyden de güç alıyor olabilirsin. Böyle bir şey. Sonra şurada şöyle bir çok büyük bir fare var. Fare bu sefer de yine değişik bir fareyi sırtında götürüyor gibi. Şimdi kayıplarınız önlenebilir. Bazı gecikmeler önlenebilir. Yani bir şeylerin telafisi yapılabilir. Fare kayıplardan bahseder. Bazı şüphelerden, kuruntulardan, evhamlardan bahseder ama şimdi büyüğü küçüğünü götürdüğüne göre hani birazcık yerine değişik şeylerin gelmesi. Ama burada bir hani anlamak var artık. Bunların yersiz olduğunu. Anlatabildim mi? O küçüğü de büyüğü de artık her neyse, kuşku, şüphe, kuruntu, evham her neyse bunları çıkaracaksın. Ama bir kayıpsa bunların önüne geçebileceksin. Yani daha fazla belki kayıp vermemek adına mücadelene devam edeceksin. Borçlanmak da olabilir aslında. Bir bakalım. Kalp düze çıkmış gibi. Şimdi her ne kadar mat olsa da o düze çıkması güzel. Bir şeylerden elini eteğini çekmiş olabilirsin artık. Evet, eskisi kadar seni heyecanlandırmayan, mutlu etmeyen şeyler olabilir ama yersiz şekilde onlara bağlanıp halen onlardan medet ummuyorsun. Bu çok güzel çıktı. Orada bir matlaşma ama sonrasında parlatmaya dair de çalışmaların olacak. Şimdi senin o tutunduğun şeyler her neyse kalbini mutlu etmek için orada bir enerji kesilmesi var. Ama oraya tutunmamışsın. Hemen şöyle bir geçip bu tarafa gitmişsin. Böyle bir şey var. Şimdi biraz yalnız, biraz üşümüş hissediyor olabilirsin kendini. Şimdi şurada böyle boynunuzda bir atkı uçuşuyor gibi. Ama karşınızda mutlu olacağınız bir insan var. Mutlu olacağınız belki bir gelişme. Tam burnunuzun dibinde. Yani sizinle konuşmaya başlamış.
O yalnızlığını yaşarken bir takım böyle efkarlı şeyler vardır. Tam o noktada senin suratını yukarı kaldırmak için seninle konuşmaya başlayan biri veya bir şey, bir yerden böyle bir enerji almak da olabilir. Yani kaybettim derken bulacağın şeyler var. Bunu söyleyelim. Belki o yalnızlığınız her neyden kaynaklıysa, yani bilinçli şekilde yapılmayan, tercih edilmeyen bir yalnızlıktan bahsediyorum. Onlar geçecek gibi. Evet, böyle bir görüntünüz var. Şimdi şu taraflara bakalım. Su grubu olan biriyle bir münasebetin artacak olabilir. Yengeç olarak gözüküyor açıkçası. Yengeç olan biriyle bir münasebet artışı, bir iletişim artışı, bir kazanım var açıkçası. Yani bir birleşimden doğacak kazanımlar gibi. Yani yengeç burcu olan biriyle bir iş başlatmak, bir ilişki başlatmak hayatınızı şifalandıracak olabilir. Burada bir şeyin kutlaması yapılıyor. F, R, E, D, Y, A harfi olan bir yerde bir kutlama yapılıyor. Kalp eski neşesini bulmuş. Bir şeyler de böyle kapı dışarı ediliyor. Bir yorgunluk da bitiyor böylece. Evet, bir de alt tabağımıza bakalım. Başta şu farenizi ördek gibi gördüm. Bir yolculuğa işaretleyecektim ama tamamıyla yakından bakınca fare olduğu belli, suratı falan. Yine E harfi olan bir şey, E, I harfi olan bir şey yolunuza çıkıyor. Kısmetinizi E, I harfi olan bir yer veya bir kimseden alacak olabilirsin. Kafada çok deli sorular derler ya. Fazlaca soruların var ama cevapları da yanı başında çıkmış. Yanlış yapan biri var sana. Onun da hesabını kesecek gibisin sanki. Böyle birazcık kılıcını kaldırmış karşısında bekliyorsun. Böyle koltuklar var. Bakın anlaşmalar var. Böyle masa başı bir iş gibi ya da kendi işini kurma gibi. Böyle rahatlayacağım bir yer gibi ya da bir konfor alanı gibi bir yerde görünüyorsun. Yani o şeyin talibin olmak senin de sen de oranın talibi olmuşsun gibi, o boş koltuğun her neyse ora. Rahatlamaya dair bir şey olur, iş, kariyer, eğitime dair bir şey olur. Böyle bir görüntünüz var. Şimdi şurada da bir tavuk iki tane yumurta bırakmış, yumurta. Sürprize var demek. Harika. Şimdi Aslan Burcu, haydi gelin bakalım size bir tarot yapayım.
Zenginleşmenin ilk adımları göründü sizde. Bir böyle maddi bir şeyler. Tabii zenginleşme tek maddi yönde olmaz ama ben burada direkt böyle tılsım göründüğü için parayla alakalı bir niyetin varsa böyle miras, paylaşmak, iç ve dış zenginliği, bunu görünür kılmak var. Bu kartım biraz önce aslında aradaydı. Bir önceki burca baktığım için. O aradan daha karıştırmadan kendine attı. Onun için onu almayacağım nedense. Onu almak istemiyorum ama tekrar gelirse tabii ki şeyiniz olur, mesajınız. Ama onu bir önceki şeyde çekmiştim. Araya tam karıştıramadan böyle bir çıkmak istedi. Onun için onu almayacağım. <clears throat> Şimdi sevgili dostlar, materyal dünyanızdaki çalışmalarınız son hızla devam ediyor şekilde göründü. Yani burada tılsımlarınız çok fazla. Maddi dünyanız için çalışmalarınızı, yapacağınız başlangıçlarınızı gösteriyor. Bunu söyleyelim ve aslında kupa aslında da şöyle bir şey var. Hani sevgi adına, duygusallık adına size verilmiş bir şans demek. Yani ikinci baharını yaşayacak da olabilirsin. Böyle aşk ve duygusallık adına çalışmalarınız varsa, duygusal hayatınızdaki çatışmalarınız varsa bunun bitebileceğini söyleyelim. Kupalarda Balık, yengeç, akrep burçlarının özelliklerini gösteren takımlara denk gelen kartlar aslında bunlar ve yengeç burcu olabileceğini söylemiştik sanırım. Öyle bir görüntü vardı. Olabilir bakın, böyle söyleyeyim. Ve hayaller, yani hayalini kurduğunuz bir ilişkiye yaklaşacak ve yaşayacak olabilirsin. Düşüncelerinizi hayata geçirin. Yani düşüncede kalmayan bir duygu dünyanız olacak. Burada eksikliğini ve yalnız olabileceğinizi, yalnızlıktan muzdarip olabileceğinizi söyledik. Onun haricinde burada ne gibi bir dileğim varsa daha çok maddi taraflarını görme hali var. Birazcık nostalji rüzgarları esiyor gibi. Böyle bir şeyi sana anımsatıyor, özletiyor, istetiyor gibi. O havalar tekrardan böyle sizi bir harekete geçirecek. Bunu söyleyelim. Huzurlu olma dönemi geliyor. Kanatlarını açıp şöyle bir gökyüzünde salınacak gibisin. Özgür özgür şöyle bir önün açılıyor gibi. Sana kendimi teslim ediyorum. Karşında boyun eğiyorum diye bir kart geldi. Şimdi bu insanın sanki sadakatinden sual olunmaz gibi. Çok sadakatli bir insan olarak çıkmış fakat yani her güzelin bir kusuru vardır. Bu insanda cimrilik var. Hep bir kendine saklama. Hep bir kendini geride tutma, açmama, kalbini açmama, düşüncelerini paylaşmama, duygularını paylaşmama. Biraz otoriter bir tip gibi geldi. Dediğim dedik tarzı var. Ateş enerjisinde olabilir bu insan. Koç, aslan, yay enerjisi taşıyor olabilir. En azından bir ateş hareketler, yani şey var. Ateşte başlamalar fazla, başlangıçlar çok fazla. Ya da yani bir şeyi bitirebilir, başlatabilir, sonlandırabilir. Gözü kara bir enerji var. Aranızdaki o tatsızlık ve şüpheler bitecek olabilir. Gecikmiş olan her neyse, o gecikmiş olan artık konuşmalar, duygusallaşmalar, yakınlaşmalar, haberleşmeler kapınızda diyebiliriz. Yani biraz ben şey olarak da gördüm. Hani bu insan beni sevmiyor, bu insan ya da soğuk bir hava estiriyor falan diyorsanız ya da eskisi gibi değil falan. Burada gerçeğin yanılsamaların ötesinde olabileceğini savunan, söyleyen bir kart var. Yanlış düşünüyor olabilirsiniz. Evet, böyle. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.